Merhaba Oğlak Burçları ve Yükselen Burcu Oğlak olanlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Çağdaş Kapıkaya. Bu videoda sizlere Kasım ayının burcunuza olan etkilerinden bahsedeceğim. Bu Kasım ayı içerisinde en hareketli, en sosyal olan burç sizlersiniz. Yükselen burcu ve Güneş burcu Oğlak olanlar. Hayatınızda oldukça sosyal bir süreç açığa çıkmaya başlayacak. İlişkileriniz güçlendikçe yeni vizyonlar geliştireceğiniz bir Kasım ayı sizleri bekliyor olacak. Şimdi Kasım ayını detaylı bir şekilde yorumlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca merak ettiğiniz şeyleri de tabii ki yorumlar bölümünde paylaşabilirsiniz. Tekrar Kasım ayına şöyle bir baktığımızda bir kere bu ay içerisinde gökyüzünde özellikle sizi hareket halinde kılan birçok etkileşimin oluştuğunu görüyoruz. Bu ay yılın son Merkür Retrosu'nu deneyimleyeceğiz. İki farklı burçta etkisi hissedilecek. Sizin için de iki farklı yaşam alanını işaret ediyor olacak. Fakat daha da önemlisi ilk başta zaten Kasım ayına giriş yaparken 5 Kasım tarihiyle birlikte Boğa burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Boğa burcunun 13 derecesinde Almaç sabit yıldızı ile etkileşimli bir dolunay. Şimdi bu dolunayın etkisi size çok yarıyor. Güzel bir etkileşim veriyor aslında. Haritanıza uyumlu açılar kuran bir dolunay olacak. Özellikle aşk hayatınızda, ilişkilerinizde bir netleşme, hani gönül yaşamınızda daha böyle olayların, durumların netleşmesi gibi bir enerji açığa çıkartıyor. Eğer ki bir flörtünüz varsa bununla bağlantılı bir takım ilişki kararlarına artık geçilebilir ya da mevcut ilişkiler daha da böyle canlanıyor olabilir. Bu noktada illa bekar olmak durumunda değilsiniz. Evliyseniz eşinizle de bağlantılı diyaloglarınızda hani sorunlarınız varsa, anlaşamadığınız konular varsa daha güvenli, daha anlayışlı bir zemine de durumları oturtabilirsiniz. Çocuklarınızın hayatında güzel gelişmeler olabilir. Çocukları olan oğlaklar ve yükselen oğlaklar için. Genel anlamda aslında size mutluluk veren bir takım haberler de alacağınız bir dolunay enerjisini açığa çıkartıyor. 9 Kasım tarihine baktığımızda Merkür Retrosu başlıyor. Aslında Merkür Retrosu dolunayın gerçekleştiği günden itibaren etkisini hissettirmeye başlayacak. Sizin için haritanızın 12. evinde başlayan bir Merkür Retrosu 19 Kasım tarihine kadar bu alanda özellikle sizden gizlenmiş bilgileri öğrenebileceğiniz bir süreç olacaktır. Bu noktada hani alttan alta sizinle rekabet eden bir şekilde böyle sizinle kendini kıyaslayan kişileri fark edebilirsiniz. Bunlara karşı birazcık daha böyle hani önlem almak amaçlı bir uzak durma, mesafe koyma gibi kararlar alabilirsiniz. Hani bu açıdan baktığımız zaman da biraz daha olsun hani böyle kendinizi dinlendirmek isteyeceksiniz. Belki tabii bu Merkür Retrosu eğer yolculuk planlarınız falan varsa bunların da hani değişmesine, güncellenmesine de yol açıyor olabilir.
19 Kasım tarihine geldiğimizde Merkür Retrosu haritanızın 11. evine geçiş yapıyor, Akrep Burcu'na. İşte bu noktadan itibaren Kasım ayının sonuna kadar Merkür Retrosu bu alanda sosyal çevrenizdeki ilişkilerinizin, paylaşımlarınızın çok daha dönüşeceğini, değişeceğini ve hareketleneceğini gösteriyor olacak. Bir kere eski dostlarınızla, eski yakın çevrenizden önemli haberler alacağınız bir zaman dilimi söz konusu. Bu noktada mevcut sosyal çevrenizde, hani güncel sosyal çevrenizde bazı kopuşlar olabilir. Hani demiştik ya, bu ilk Merkür Retrosu'nun başlamasıyla birlikte insanları şöyle bir gözden geçirip eleyeceksiniz ve bunun eyleme koyulacağı, belki mesafenin net bir şekilde aslında konulacağı bir zaman dilimi olacak Kasım'ın 19'undan sonra. Eski tanışıklıklarla, ahbaplarla tekrardan iletişime geçme durumları söz konusu. 20 Kasım tarihine geldiğimizde Akrep Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşiyor haritanızın 11. evinde Toliman Sabit Yıldızı ile etkileşimde. Bu şunu gösteriyor. Toliman Sabit Yıldızı özellikle zamanında sosyal çevrenizde, belki arkadaş gruplarınızda büyük bir tartışma ve stres vardı. Bir kriz yaşandı ve bu krizin ardından belki farklı yollara da dağılındı. Belki hayat hani sizleri farklı alanlara dağıttı olabilir. Bu hani üniversite arkadaşlarınız olabilir, lise arkadaşlarınız ya da eski komşularınız falan gibi. Şimdi bu sabit yıldızın etkisi içerisinde gerçekleşen yeni ay ile birlikte o konuya bir geri dönüş, Merkür Retrosu da zaten burada oluyor. O konuya bir geri dönüş ve o konudaki hak edilmiş olan aslında bazı durumların kazanılacağı bir süreç açığa çıkıyor olacak. Özellikle içinde bulunduğunuz grupta, toplumda öne çıkmak, daha tanınır olmak, daha bilinir olmak açısından önemli bir yeni ay enerjisi. Bununla bağlantılı aslında uzun vadeli hedeflerinizi de güncelleyeceğiniz bir süreç olacak. Yani mevcut sosyal çevrenizde bir değişim oluşuyor. Siz yeniliyorsunuz. Eski ile yeniyi bir aslında harmanlayarak bir yenilenme süreci oluşacak. Bu durum tabii ki gelecekteki hayallerinizde, vizyonlarınızda, isteklerinizi de oldukça değiştiren bir süreç. Bir diğer Kasım ayının önemli ve aslında sizin için çok daha önemli olan etkileşimi Jüpiter'in retro hareketine başlıyor olması. Geride bıraktığımız yaz aylarından bu yana Jüpiter ilişkilerinizin bulunduğu alanda ilerlemeye başladı. Bu noktada ilişkiler adına bir takım fırsatlar, şanslar katmış olabilir. Kısmetleri açmış olabilir. Şimdi burada hazır Boğa burcunda ayın başında bir dolunay gerçekleşecek, aşk hayatınızda hani güzel durumlar söz konusu. Jüpiter'in de retro hareketine girmesi ilişkilerle bağlantılı önemli kararların verileceği bir süreci açığa çıkartıyor. Her gezegenin retrosu çok zorlu olmaz. Jüpiter retrosu özellikle de Yengeç burcunda hani olduğu için çok zorlu olmayacaktır. Sizler için özellikle ilişkilerinizle bağlantılı Bir dönüm noktası yaşanacağını, belki işte hani bir takım evlilik teklifi alabilirsiniz, evlenme kararı alabilirsiniz, aile kurmaya, yuva kurma kararı alabilirsiniz. Eğer ki uzun süredir hani bekarsanız, hayatınıza kimseyi almıyorsanız, hani artık hayatınıza bir kişinin girmesine izin vereceğiniz de bir zaman dilimi olacaktır. Genel anlamda ilişkilerle bağlantılı çok önemli, çok hareketli, dinamik bir ay sizleri bekliyor olacak. Evet, genel olarak Kasım ayının Oğlak ve yükselen burcu Oğlaklara etkileri bu yöndeydi. Benimle iletişim kurmak istiyorsanız, online danışmanlık almak istiyorsanız WhatsApp numaramı açıklama bölümüne bırakıyor olacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Önümüzdeki süreçte farklı videolarla, farklı astroloji yorumlarıyla tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.